Merhabalar, 230 metrekare arsa içerisine kurulu güzel bir portföy incelemesi yapacağız. 3+1 bir villa burası. Önde ve arkada ekip biçebileceğiniz alanınız var ve tamamen doğayla iç içe. Cırcır böceklerinin sesini umarım duyabiliyorsunuzdur. Şimdi yanlış yönlendirme yapmak istemiyorum. Şunu belirtmekte de fayda görüyorum. Burası bir kooperatif arsası. Kooperatif arsasının üzerine villa yapılmış. Yalnız yanında da yine bir kooperatif arsası olduğu için tam müstakil gibi görünebilir. Fakat yanına ilerleyen zamanlarda bir villa daha gelebilir. Yani projesinde bitişik nizam görülüyor. Her şey net, şeffaf. Biz söyleyelim, bizden gitsin. Dediğim gibi çam ağaçlarının içerisinde cırcır böceklerinin sesini duya duya keyif yapabileceğiniz, bahçe keyfi yapabileceğiniz, ekip biçebileceğiniz mis gibi havası ve doğasıyla güzel bir portföy inceleyeceğiz. Kat mülkiyetine geçişi yapılmış, iskanı alınmış, evraksal hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi pez bahçe alanını zaten Gizem göstermişti size. Arka bahçe alanına da bakalım. Ondan sonra içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçelim. Tekrar merhaba, veranda alanındayız. 5 basamak merdiven yardımıyla veranda alanına çıktık. Şöyle önce arka bahçe alanını gösterelim. Yine burayı da ekip biçebiliyorsunuz. Öndeki bahçe alanında da yine ekip biçebiliyorsunuz. Geniş bir veranda alanına sahip. Bu şekilde binayı çepeçevre saran sandviç panel yardımıyla da gölgelendirmesi, pergole sistemi yapılmış güzel bir alan burası. Çok güzel, bakın L biçiminde büyük geniş bir veranda alanına sahip. Patlatma taşlardan da etek kısımlarında dekorasyon yapılmış. Otomatik panjur sistemi ve aynı zamanda bütün sineklikli PVC doğramalarıyla keyifli, konforlu bir yaşam sürebileceğiniz portföyümüzün içerisiyle alakalı detaylı incelemeye geçiyoruz. Hoş geldiniz. Ağustos'un 10'undayız ama püfür püfür esiyor. Evet, salon alanına giriş yapıyoruz. Ben inek sesi zannettim biraz önce. <laughs> Kapı gıcırtısıymış. Islak zeminden seramik kullanılmış. Yine ahşap bir televizyon ünitesi, arka kısmında da patlatma taşlarla bir dekorasyon yapılmış. Uydu kanalı, işte hattı, internet hattı, prizleri buraya da yerleştirilmiş. Bu hali hazırda projenin içerisinde bir televizyon ünitesi. Aynı zamanda L biçiminde güzel yine siyah granit tezgah kullanılmış. Mikrodalganızı, fırınınızı yerleştireceğiniz alanınız, ocağınızı, davlumbazınızı yerleştireceğiniz alanınız, bulaşık makinenizi yerleştireceğiniz alanınız ve buzdolabınızı yerleştireceğiniz alanınızla beraber tüm detaylar düşünülmüş, geniş güzel bir mutfak alanı oluşturulmuş. Hemen şöyle çepeçevre salon alanına bakalım. Bakın tepelerde spotlar, aynı zamanda alçıpan dekoratif aydınlatmalar da mevcut. Evet, geniş güzel bir salon alanı. Islak zeminlerde dediğim gibi seramik kullanılmış.
Diğer projelerde sıklıkla yine karşılaştığımız gibi merdiven altında WC, lavabo ve aynı zamanda şu alana da bir duşakabin gelecek. Şöyle duvardan duvara bir duşakabin, güzel bir banyo alanı oluşturulmuş. Oldukça geniş. Yani merdiven altı diyoruz ama çok merdiven altı gibi değil. Ayrı bir alan oluşturulmuş gibi diyebilirim. Bahçeden girdik. Ön veranda alanımızı, arka veranda alanımızı hem de toprak bahçe alanlarımızı, peyzaj alanlarımızı gördük. Salon mutfak alanını inceledik. Merdiven altındaki banyo WC alanını inceledik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. İkinci katın antre alanındayız. Yine siyah böyle antrasit grili mermerler kullanılmış basamaklarda. Güzel alüminyumda korkuluklar bırakılmış. Merdiven alanlarında şurada göreceğiniz gibi televizyon ünitesinin arkasında kullanılan patlatma taşlar dekorasyon olarak tercih edilmiş. Merdivenden çıktık, inişi çıkışı konforlu. Hemen sağ tarafta banyo, WC ve lavabo alanımız var. Burada yine bir duşakabin yerleştirilecek. Muhtemelen 90'a 90. Bir WC'miz, güzel bir Hilton banyo dolaplı setimiz mevcut. Değişik de bir fayans kullanılmış. <laughs> Bu katta zeminler parke bu arada. Şöyle odalarda daha net göreceksiniz. Çok da güzel bir deniz manzarası var. Burası küçük bir oda. 9 metrekare. Şöyle ben en köşeye geçeyim. Sizler de rahatlıkla inceleyin, görün. Duvarlarda kullanılan renk değişir. Değişir. Pembe. Açık pembe. Uçuk pembe. Evet. Şimdi burada güzel bir balkon. Bir daha bunu bir daha çekelim mi? Bak şimdi. Vallahi tek elimle açtım. <laughs> Evet, balkon alanına çıkıyoruz. Dediğim gibi doğa ile iç içe, her yer çam ağacı. Buradan güzel de bir deniz manzarası var. Muhtemelen üst katın tadını vermese de diyebilirim. Dediğim gibi yani yanlış yönlendirmek istemiyorum. Siz videolarda bu evi tam müstakil, yani bahçe içerisinde tek bir ev gibi görüyor olabilirsiniz. Fakat burası kooperatif arsası üzerine yapıldığı için ve yanında bir kooperatif arsası daha olduğu için, projede de bitişik nizam projeler olduğu için muhtemelen yanına bir ev daha gelecek. Dolayısıyla burası bitişik nizam bir yapı. Ona göre değerlendirin. Pencerelerin hepsinde sineklikler de mevcut. Vallahi çok güzelmiş, güzel. Markasını öğreneyim de ona göre bundan sonraki projelerde dikkat edeyim. Hemen bir banyomuzu incelemiştik, bir odamızı inceledik. Şimdi ikinci çocuk odamız diğerinden büyük. Orası 9'sa burası 10,5 metrekare civarında. Yine süpürgelikler antrasit gri süpürgelik, 8 santimlik süpürgelik tercih edilmiş ve yerlerde de yine kahverengiyle grili değişik tonlarda laminat parke kullanılmış. Burada da Ya kendime nazar etmek konusunda benden iyisi yok. Şimdi bunlar tozlanıyor. O yüzden de böyle zor açılıyor. Halbuki şu aranın tozunu silsek mis gibi açıp kapatacağım. Çok güzel. Burada da yine yaklaşık 3 metrekare güzel bir balkon alanımız var. Çamaşır kurutmalık balkon. Ya da böyle çıkıp şöyle bir doğa manzarasına bakayım. Sabah serin serin püfür püfür bakın ağacın dallarına nasıl püfür püfür esiyor. Burası Akbük. Oksijen oranı, doğası, havası ve deniziyle. Gelenleri mutlu eder, gidenlere kendini özletir. O yüzden herkesi Akbük'e muhakkak bir gün bekliyoruz. Şimdi son odamızı inceleyelim. Bu kattaki son odamızı. Burası ebeveyn odası. Burada güzel bir detay bırakılmış. Buraya gömme dolap yaptırabilirsiniz arzu ederseniz. Gömme dolap yapıldıktan sonra diğer odanın büyüklüğü kadar oluyor. Yani orası 10,5 metrekare ise burası da yaklaşık 11,5-12 metrekare diyebilirim. Güzel bir çift kişilik yatak. Buraya da dolabınızı konumlandırırsanız rahatlıkla yerleşebilirsiniz. Otomatik panjur sistemi, her pencerede sineklik, oldukça konforlu. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere.
Merve Hanım.
Beni burada bırakın gerçekten ama. Valla önce videoya nasıl başlayayım bilemedim. Çok güzel bir deniz ve doğa manzarası var. Biraz sussam cırcır böceklerini duyar mısınız acaba diye düşünüyorum. Çünkü huzur gerçekten. Güzel bir teras alanı var. Çok güzel bir deniz manzarası. Böyle yeşil çamların ve zeytin ağaçlarının arasından çok güzel bir kontrast oluşturmuş. Burada bir odamız, bir de banyomuz var. Buraya da bir mutfak gelecek ayrıca. Muhtemelen yani siz almadan tamamlanmış olur. Burası geniş bir misafir odası diyebilirsiniz, hobi odası diyebilirsiniz, spor odası diyebilirsiniz. Kalabalık aileyseniz, çok akrabam geliyor diyorsanız burayı tamamen misafir odası olarak düşünebilirsiniz. Çünkü aşağıdaki iki odanın büyüklüğünde sanki iki odayı birleştirmişsiniz gibi yaklaşık 19-20 metrekare büyüklüğünde güzel geniş bir oda burası. Ya da yazın burayı kendinize şark köşesi yapabilirsiniz. Yani dışarıda mutfağınız var, ayrı bir banyonuz da var ve böyle çıkıp doğa manzarasını izleyebileceğiniz, keyfine varabileceğiniz güzel bir teras alanınız var. Burada da yine şöyle bakın, bir WC'miz, bir Hilton banyo lavabo setimiz, bir de duş alanımız mevcut. Böylelikle 3 WC, 3 banyo, 3 lavabo olmuş oldu. 2 mutfak, 4 oda, 1 salon. <laughs> Vallahi çok güzel düşünülmüş. Keyifli, güzel. Yani lokasyon olarak da çok böyle dağların tepesinde değil. Rüzgardan kapı çarpıyor. Konsantrasyonum bozuluyor.
Ben bu evin kapılarını çok sevdim. Vallahi aç kapı Artema <laughs> demişler. Evet, şimdi deniz manzarası, doğa manzarası, güzel lokasyonu ile birlikte güzel bir portföy incelemesi yaptık. 4+1, 3 banyo, 3 WC. Dekorasyonla alakalı hani ben bu ev sıfır bir ev, hani ben beğenmedim, değiştirmek istiyorum diyorsanız değiştirebileceğiniz detaylar elbet vardır. Fiyatı ve açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.